Kargaları vursaydık iyiydi ya. Boş ver. Şu ok biraz saçma.
Did you hear that? It came from that building.
Adama ne yapıyorlar lan orada? Bağırıyor adam. Yazık. Ben joystickle oynadığım için kontrol daha farklı. Bu yüzden tuşları bulamayabiliyorum. Merhaba, ne yapıyorsunuz burada? İyi şeyler yaptığınız söylenemez. İğrenç. Gel lan buraya, kaçma.
Are you okay?
Ne yaptınız lan adama? Aa! Burnundan bile kan çıkıyor, o kadar da olmaz. Bence biz ufaktan kaçalım. Oo, mouse ayarı galiba hızlıydı. Ben nişan alamayabilirim. Bir dakika. Bir saniye. Yo, normalmiş.
What the hell just happened?
They didn't move like any zombies I've ever seen.
Oo, sen hemen atlıyorsun, beni niye beklemiyor?
We should keep moving.
Gel
They'll
Come on!
buraya gel.
find us soon.
Adama bak. Ben öldüm. Uh-oh. Kaç lan kaç, geliyor kaç.
We need to get out of here.
Oo.
We need to get to that house.
Biliyorum gitmemiz gerektiğini.
We'll have a better chance of fighting them from there.
Come in, Kirk. The locals were hostile and we had to use force. We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
Roger on the locals, but your orders still stand.
Oğlum birleştirme yok mu ya?
What does that mean? Was HQ expecting this?
Ayda. Ha, birleştir. Tamam. Hayda.
Hurry!
Roger.
Öyle bir kontrol yaptım ki joystick'e. Hayatta oynayamazsınız yani. Ödül vermeleri lazım bana. Oo, mermi.
You grab it.
Roger.
Biraz bu da alsın yazık. Şeva. Gel hadi gel.
Come on!
Okay.
You grab it.
Okay.
Dur lan kız, şey canlı kızı arıyor. Ah.
I owe you one.
Bir şey değil, bir şey değil. Gel lan.
Thanks.
Bir şey değil.
Come on!
Okay.
Come on!
Okay.
Ne kadar terbiyeli bir kız. Teşekkür ediyor. O değil de zombilere karşı terbiye yarayacak mı bilmiyorum. Neler varmış burada? Oo.
Kumbuka ya kwamba wanaozuia njia ya paradiso mwisho wao ni Jehanamu.
You don't know what you're talking about!
Bize silah veren salak değil mi o?
Wait a minute. That's the...
Evet o.
Kifo kwa wote wanaotuzuia.
Kes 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 kes. Bir koy var ya, paramparça olsun böyle. Bir kafa oraya fırlasın. İki. Aa! Oo! Ya göstermeyin. Ya olmaz ki böyle. Sansürlüyorsunuz resmen. Mahkemeye vereceğim sizi. Biz kafa kopmasını görmek istiyoruz.
Hapo ndani wawe wote,
Aha gördüler. Aha gördüler. Biz sıçtık sıçtık. Kaç kaç kaç. Ne oluyor lan?
wacha wawe toleo ya damu ya njia tatu.
Şeva koru beni.
Wawe!
Koru beni, ben kaçıyor. Oha, köpek sürüsü gibi geliyorlar Allah. Eyvah şimdi yandım. Oh oh oh. Oo, kötü olan şu, çok zombi var ve kasacak. En kötü taraf. Bunu unutmuştum.
Come on!
Okay.
Ve hala
You grab it.
Okay.
kontrol düzgün değil ve zor oynuyorum. Başıma kötü şeyler geliyor. Hadi be. Al.
Okay.
Bunu da bana ver. Alsana, ne lavuk gibi duruyor.
Okay.
Ay, kapıyı kapamayı unuttuk. Biz de daldık direkt anasını satayım. Mermilere daldık. Kırdılar mı? Zaten ha. Ulan PlayStation 3'te video çekebilseydim müthiş bir şekilde oynardım.
Kirk, come in. The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now.
Roger that. Just sit tight.
Keşke altyazıları okuyabilseydim zombilere
I'm on my way.
Did you hear that, Sheva?
bakmak.
Help's on the way.
Got it. I just hope he gets here quick.
Umarım çabuk gelir, ayva yiyeceğiz. Bu ne lan? Hadi be. Roşe. Ne oluyor oğlum?